Herkese günaydınlar dostlar. Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben şimdi Phuket otobüs terminaline geldim dostlar. Buradan yolculuk Bangkok'a. Otobüsümüz de bu. Bu otobüsle beraber tamı tamına 15 saatlik bir yolculuğum var. Phuket'e bir süre ara veriyorum. Biraz Bangkok'ta dinleneceğim. Ondan sonra kuzeye doğru, Chiang Mai'ye doğru hareket edeceğim. Chiang Mai'de belli bir süre geçirdikten sonra Songkran Festivali'ne tekrar Phuket'e geleceğim. O ana kadar şimdilik Phuket'e elveda diyorum ama tekrar döneceğim. Size biraz <coughs> terminali gezdireyim. Terminalde işte birkaç tane alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Hemen göstereyim. Şöyle karşıda yemek yemek istiyorsanız yemek yiyebileceğiniz yerler var. Şöyle tam karşıda. Onun haricinde işte suydu, bisküviydi, abur cubur vesaire alabileceğiniz bir yer var. Hemen şurada, az ileride. Onu da göstereyim. Yolculuk epey uzun sürecek. Yaklaşık 15 saat. Beni neler bekliyor inanın hiçbir fikrim yok. Otobüs çok rahat görünmüyor. VIP'yi bilerek tercih etmedim çünkü epey pahalıydı. Bu otobüse de yaklaşık 700 baht para verdim dostlar. Evet, 715 baht hatta. 715 baht para verdim. Ben otobüs saatimi beklemeye devam ediyorum dostlar. Hoşça kalın. Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi netlesin, netlerse, şöyle netlerse umarım 715 baht. Hani hep fiyat söylüyorum ama bir şey göstermiyorum. Böylece göstermiş olayım. Otobüs biletinin fiyatı 715 baht. Evet dostlar, biraz Bangkok'ta neler yapacağımdan bahsedeyim. Açıkçası Bangkok'ta çok bir şey yapmayacağım. Zaten 3-4 günden fazla kalmayı düşünmüyorum. Lumpini Park var dostlar. Belki orayı bir ziyaret ederiz. Çok sevdiğim bir park. Daha önce ziyaret ettim. Çok büyük bir park. Bir Rus arkadaşım var. Burada İngilizce öğretmeni. Tabii o da eğer kabul ederse onunla beraber böyle bir gün vlog tarzı bir şey çekebiliriz. Ya onun haricinde şimdilik bir planım yok Bangkok'la ilgili. Bakalım neler bekliyor bizi. Göreceğiz. Evet dostlar, zaman geldi. Yolculuk zamanı. Şimdi birazdan otobüse bineceğim. 15 saatlik çile bir yolculuk bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Şöyle otobüsün içine ilk girişi gerçekleştirdik dostlar. Vallahi bu otobüsle 15 saat biraz zor. Bakalım.
Sorry.
A7.
7. This.
<laughs> Hello. Evet dostlar, bir ara verdik. Şöyle otobüsün birkaç şeyini göstereyim size. Hemen şurada bir havalandırması var. Şurada da bir şarj yeri var. Başka da bir şey yok ama koltuklar çok rahatsız. Yani küçücük bir alan var burada. Ve bunun gibi bir o kadar daha yolum var.
Hello, how long is break?
20 minutes.
20 minutes, okay. Thank you.
ขอเชิญนะคะสำหรับผู้โดยสารที่เดิน ทางมากับบริเวณชั้น 95 บขส ภูเก็ต ขอเชิญผู้โดยสารนะ คะที่ เดิน ทางมากับ บริเวณชั้น 99บขส ภูเก็ต เชิญรับประทานอาหารนะคะ เตรียม ตัวค่ะ บริเวณชั้น 99 โปรดก้าวซ้ายมือของท่านนะคะและด้านขวามือของท่านได้เลยค่ะสำหรับผู้โดยสารท่านใดนะคะที่ ต้องการ จะใช้ บริการ ห้องน้ำได้ค่ะ ขอเชิญนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะใช้บริการห้องน้ำได้ค่ะที่ทางด้านซ้ายมือและขวามือของท่านนะคะเชิญใช้บริการได้เลยค่ะเชิญผู้โดยสารนะคะ ที่ เดินทางมา กับบริเวณ ชั้น 99บขสภูเก็ตขอเชิญผู้โดยสารนะคะที่เดินทางมากับบริเวณชั้น 99บขสภูเก็ตเชิญรับประทานอาหารนะคะเตรียมตัวค่ะบริเวณชั้น 99 ด้านซ้ายมือของท่านนะคะและขวามือของ ท่านได้ เลย ค่ะ
Of. Altı üstü 20 dakikalık şeyimiz var ya. Dinlenmemiz var. 20 dakika çok bir şey değil. Ayaklarım uyuştu, ayaklarım. Önce bir çöp bulmam lazım. Şöyle ne yiyebiliriz ona bakıyorum da. Burası bayağı karman çorman bir yer ya. Yani bu arada bizim otobüslerin gözünü seveyim ya. Gerçekten bizim uzun yol araçlarımız çok çok iyi ya. Havalandırması olsun, koltukları falan olsun, koltukların arasındaki genişlik olsun. Çok çok iyi. Yani Phuket'ten Bangkok'a böyle bir araçla gitmek gerçekten çok büyük sıkıntı dostlar. Şöyle yemeklere bakalım ne yiyebiliriz diye bakıyorum da. 20 dakikada zamanımız var zaten. Buradan çok bir şey yiyeceğimi zannetmiyorum ya. Evet dostlar, otobüs biletine bir tane ücretsiz yemek veriyorlarmış. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle bir şey aldım. Pilav ve yumurta, başka bir şey yok. Bu otobüs biletine ücretsizmiş. Thank you. Thank you. Bir de suyumuz geldi. Şöyle. Evet, yemek ve su ücretsizmiş. Otobüs biletinizle beraber gösterdiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Ben şimdi bu yemeği yiyeyim. Zaten çok fazla bir zamanımız yok. Yemeği yedikten sonra tekrar görüşürüz dostlar. Yemeğimizi yedik bitirdik. Şöyle biraz etrafı dolaşayım. Burada neler var, ne satıyorlar, ne yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Yani genelde abur cubur şeyler var. Mesela şu neyse çikolata. 3 tanesi 100 batmış. Tipik bizim otobüslerin durduğu dinlenme tesislerindeki gibi sistem var aslında burada. Çok farklı bir şey yok. Gene yine bunlar 3 tanesi 100 baht.
<clears throat> Ne olduklarını bilmiyorum ama genelde gördüğünüz gibi fiyatlar da aynı. Bunun da 3 tanesi 100 baht. Tanesi de 35 baht bu arada. Bir tane almak isterseniz 35 baht. Yine burada da bir şey var. Tam olarak ne olduğunu bilmediğim. Aynı. Fiyatlar aynı burada. Hepsi aynı fiyatların. Burada da bir şekerlemeye benzer bir şey var. Bu da aynı fiyat. Hepsi aynı fiyat. Burada çok gösterilecek bir şey yok dostlar. Dediğim gibi ufak bir dinlenme tesisi. Çok ekstrem bir olayı yok. Şimdi ben içeriye, otobüsün içine bir gireceğim. Şu çantayı bir ayarlamaya çalışacağım diyeceğim ama otobüs şu anda kapalı. Kapatmışlar. Güzel, güzel de bir önlem. Çantaları içeride bırakabilirmişiz. Şöyle etrafı dolaşmaya devam edeyim o zaman. Şöyle yola doğru göstereyim size etrafı. Böyle hemen hemen her binada, her binanın etrafında, sağında, solunda, kenarında, köşesinde bu tarz böyle heykeller, böyle ufak çaplı işte ibadet edebilecekleri bir alan, öyle yerler hemen hemen her yerde görebilirsiniz dostlar. Yani ibadetlerini sadece tapınaklarda yapmıyorlar. Hemen hemen her yerde bu tarzda ufak ibadet yerleri görebiliyorsunuz burada. Hani yaklaşık 7 saattir yoldayım. Bir o kadar daha var yani. Bir bu kadar daha gideceğiz. Koltuklar çok rahatsız. İçerideki havalandırma çok yetersiz. Şu yolculuk bir an önce bitsin istiyorum gerçekten. Sıkıntı yani. Otobüsü de şöyle tekrar bir göstereyim. Ha, bu arada göstermedim ama arka tarafta otobüste tuvalet var bu arada. Keşke bizim otobüslerimizde de olsa. Otobüsün en arkası şurası. Şu siyah cam. Orası tuvalet.
Aslında otobüsümüzün markası da fena değil ama oldukça eski dostlar. Çok eski. Evet dostlar, dinlenme tesisinden bu kadar olsun. Umarım Bangkok'ta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Dostlar şöyle tuvaleti göstereyim size. Böyle üstümüz müstümüz açık. <laughs> Dikizlenmek bedava herhalde. Çok enteresan geldi. Şöyle göstereyim tuvaleti tekrar. Dediğim gibi üstü açık. Enteresan. Evet dostlar, 15 saatlik yolculuğun ardından Bangkok'un otobüs terminaline geldim. Bu terminalin ismi Moshit sanırım. Öyle bir şeydi. Moshi mi? Moshi olması lazım. Terminalin ismi Moshi olması gerekiyor. Tam emin değilim. Şimdi buradan bir taksi ayarlayıp hostelime doğru gideceğim. İnanılmaz yorgunum. Bacaklarım tutmuyor. Çok zor bir yolculuktu. Hemen bir duş almak istiyorum. Biraz sonra where is the exit?
ฮะ
Exit, where is the exit?
แอลแอล แอลแอลคุย
I just wanna go out. I just wanna go outside. Where is the exit?
Outside. Where you go? Outside.
I just wanna go out. Bus station.
Bus station, go straight.
Here, like this.
Oh no, open. Walking, go.
This side, like this.
ใช่
Okay, thank you. Dostlar, çıkışı arıyorum. Hala çıkışı bulamadım. Oh. Epey zordu. Gerçekten epey zordu. Bunu da atlattık. Videoyu buraya kadar sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.